Ben hazırlardım. Yorma kendini bu saatte.
Yok canım, hazırlıyorum. Kaç gün kalacaksın ona göre kıyafet koyalım.
Bilmiyorum. Bir ya da iki gün. Duruma bağlı.
Daha fazla uzama ihtimali var mı?
Sanmam.
Sen yine yedekli git, ne olur ne olmaz. Bunu da al.
Ben kravatları seçerim. Sen bırak artık.
Tamam.
Bu işin zamanlaması çok kötü oldu. Belki de düşünmek için iyi bir fırsat. Bilemiyorum. Neyse. Ama konuştuğumuz gibi. Nihal öğrendiğimi bilmesin.
Merak etme.
Bana bırak.
Erken gideceksiniz herhalde.
Evet.
Hadi bakalım, güle güle gidin. Hilmi Önal ismini iş dünyasından tamamen silmiş olarak gelin. <laughs> Düşüncesi bile keyif veriyor bana. Ama bu konuda biraz tedirginsiniz galiba. Bütün gece bir durgunluk vardı üzerinizde.
Behlül Nihal'i sevdiğini itiraf etti.
Şimdilik. Ama Bihter'e de söyledim. En azından Nihal'in duygularının karşılıksız olmadığını sevindim.
Ben onun hayal kırıklığına uğramayacağından emindim. Size de açılmaları halinde durumu onaylayacakmışsınız gibi geldi bana.
Bir değerlendirme yapamıyorum. Biraz sindirmem lazım bunu.
Anladım. Benimle paylaştığınıza sevindim.
Sabah görüşemeyiz belki. Şimdiden hoşça kalın diyeyim size.
İyi yolculuklar.
İyi geceler.
İyi geceler. Ah be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.